Merhaba, bugün size en sevdiğim far paletlerinden bir tanesi olan Tom Ford markasının o meşhur Nude Dip isimli far paletinden bahsedeceğim. Esasında bu far paleti Tom Ford'un Limited Edition olarak piyasaya sürdüğü bir paletti. Fakat o kadar çabuk tükendi ve öyle çok talep aldı ki en sonunda Tom Ford bunu kalıcı seriye eklemeye karar verdi. Çünkü bu far paletinin yapısı, daha doğrusu bu far paletindeki farların yapısı Tom Ford'un diğer tüm farlarından daha değişik bir yapıda. Neden bilmiyorum fakat bir tek bu far paletinde ve yeni çıkardığı bir tane renk daha var, Honeymoon paleti. Onda bu yapıyı kullanmış ve benim hayatımda gördüğüm en güzel yapıdaki farlardan diyebilirim. Birazdan şimdi onlardan bahsedeceğiz. İlk olarak kutusuna bir bakalım. Öncelikle oldukça lüks görünen bir kutusu var. Koyu kahverengi ve altın rengi kullanılmış. Kapağın alt kısmında şu şekilde Tom Ford yazıyor. Paletin arka kısmında Tom Ford Eye Color Quad dörtlü far paleti olduğunu söylüyor. üç numaralı Nude Dip rengi. Şimdi içerisine bakalım. İçerisinden dört adet çok yoğun pigmentli, çok kremsi, çok kalıcı, çok güzel renk tonlarında far çıkıyor. Gerçekten de hepsinin rengine bayılıyorum ama gördüğünüz gibi sol üstteki renge ayrı bayılıyorum. Onu çok fazla kullanmışım. Bunun dışında iki tane fırça çıkıyor. Gerçekten de bu fırçalar kullanışlı fırçalar. Hani böyle sırf koymuş olayım diye konulmuş fırçalar değil. Hem blending brush var, hem aplikatör var. Yani kısacası yanınızda bir fırça taşımanıza gerek kalmıyor bu paleti kullanırken. Ben şimdiye kadar bu fırçaları hiç kullanma gereği duymadım. Ama hani bir seyahate çıkarken veya yanımda götürüp dışarıda makyaj yapmam gerektiğinde işime yarayacak fırçalar olduğunu düşünüyorum. Gördüğünüz gibi ilk aldığınızda farların üzerinde T F harfleri oluyor. Ve e, kullandıkça zamanla ne yazık ki onlar <laughs> ortadan kayboluyor. Keşke bunları bir şekilde hani press on değil de en dibine kadar gözükecek şekilde yapsalar. Gerçekten bu tarz hani detaylar insanın hoşuna gidiyor çünkü. Şimdi size farların swatchlarını göstereceğim. Farların benim kolumdaki, benim tenimdeki swatchları bu şekilde. Gördüğünüz gibi inanılmaz pigmentiler. Yapıları neredeyse böyle nemli gibi kremsi yapıda fakat toz farlar. Altında hiçbir e, far bazı yok ve buna rağmen çok güzel bir şekilde renk veriyorlar. Çok güzel dağılıyorlar. Yani gerçekten hani iki far paleti seç deseler seçeceklerimden bir tanesi bu olurdu. Diğerinde başka bir videoda bahsedeceğim. Fakat eğer high-end bir palet arıyorsanız bence alabileceğiniz en güzel makyaj paleti bu. Çünkü hem gündüz kullanıma uygun hem gece kullanıma uygun ve her ten rengine, her saç rengine, her göz rengine uyacak renkler. Çünkü bu tarz nude tonlar herkesin e, makyajında kullanabileceği ve çok güzel duracak tonlar oluyor. Tom Ford markasının kozmetik ürünlerine beymen nokta com'un kozmetik reyonundan, e, Zorlu Center Beymen'deki kozmetik departmanından veya Kanyon'un içerisindeki Harvey Nichols mağazasındaki kozmetik departmanında Tom Ford kısmından ulaşabiliyorsunuz. Eğer yolunuz düşerse mutlaka bu far paletine bir bakmanızı, bir denemenizi tavsiye ederim. Almayacak olsanız bile bir yapısına bakın derim. Gerçekten benim favorilerimden bir tanesi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir.
Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklarsanız çok sevinirim. Ve eğer, e, videolarımı takip etmek isterseniz ki sürekli videolar eklemeye çalışıyorum, kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.